Vadi İstanbul, İstanbul'un gelişen yüzünü ve dünyadaki yeni rolünü bütün dünyaya duyuracak dünya çapındaki projesi olarak 2012'nin Aralık ayında hayata geçirildi. Projeyi geliştiren Aydınlı, Artaş Avrupa Konutları ve Keleşoğlu İnşaat. Benim hep bir söylemim var. İnşaatta şu an artık en kolay şey inşaatı yapmak. Zor olan satmak. Gerçekten hedefe atış yapılmış reklam stratejileri geliştirdik.
Müşteriler konut sektörüyle ya da konutla alakalı veya ilave olarak projemizle alakalı Google'da herhangi bir arama yaptığı zaman reklamlarımızla karşılaşıyorlar. Reklamlarımıza tıkladıktan sonra web sitemize yönelen müşteriler web sitemizi ve projemizi inceledikten sonra proje ön talep formunu dolduruyor. Bu ön talep formlarımız satış temsilcilerimize aktarıldıktan sonra kişiler satış temsilcilerimiz tarafından aranıp satış ofisimize çağrılıyorlar.
Bir kere info maillerimizde önemli bir artış olduğunu gördük. Satış ekibimizle tarafımıza ulaşan info mailleri satışa dönüştürmek amaçlı çalışmalar yaptık. Gelen müşterilerin projeye oldukça hakim olduğunu ve gerçekte daire alım amacıyla bizi ziyaret ettiklerini gözlemledik.
Google AdWords ile lansman zamanında Vadi İstanbul markasının imajını tüm beyinlerde oturtmak amaçlı Blast'la başladık. Tıkla ara kampanyaları yaptık. YouTube aracılığıyla Vadi İstanbul tanıtım videosunu kitlelere ulaştırdık. Görüntülü reklam ağını kullanarak Vadi İstanbul'un reklam filminin gerekse proje hakkında görsellerin görüntülenmesini sağladık. Arama reklamları yaptık ve son olarak da tabii ki mobil reklamlar yaptık.
Gerçekleşen 578 adet daire satışımızın 65 adedini Google AdWords kampanyaları sonucunda elde ettik.
Web sitemizin yaklaşık %75 trafiğini Google AdWords'ten sağladık. 9000 adet müşteri ön talep formu aldık. YouTube'dan reklamımız, yani proje tanıtım filmimiz toplamda 31 milyon kez görüntülendi. Çağrı merkezimiz tıkla ara yöntemiyle 900 kez ayda aranıyor. Bununla beraber toplamda Ocak ayından itibaren 300 milyon kez Google reklam alanlarında Vadi İstanbul'un reklamları görüntülendi. Diyebilirim ki Google'ın tüm nimetlerinden yararlandık.
Bütün bu harcadığımız bütçe, karşılığında aldığımız kazanımlar ve satış adedine baktığımızda bence tamamen doğru bir mecra olarak görüyorum Google AdWords'ü ve sektörde birçok arkadaşımız buna mesafeli davranırken çok daha cesur davranarak daha aktif olarak kullanmalarını tavsiye ediyorum kesinlikle.